Geri gittiniz.
Gidelim ya.
Türkiye'ye geri gelir miydiniz?
Türkiye fakir mi kalırdınız Ruslar? Şiki, ruble.
Ya biz onu merak ediyoruz kanka.
Biz...
Yoksa bir alakamız yok.
Hadi ne olur Fatih.
Evet.
Ben demedim yani. Egoist olur.
Fatih ne olur sen atla.
Зачем это вообще
Sundular istemiyorum.
Bir ruble, bir ruble 10 TL.
Davay davay davay.
5 5.
Kıskanma Putin. Tamam.
Abi o kadar yaptım.
Ben onları şey yaptım. Ben onları hallettim şimdi. Onları hallettim şimdi.
He.
Burada çatışma var. Haberiniz olsun.
Hadi bakalım.
Aynen aynen.
Elimi sıcak.
Çünkü biz mi aldık?
Elimi sıcak vur geçme. Okay.
Oo, hadi bakalım.
Barışlar Toki'ye iniyor. Toki'den gelecekler. Bizim üstümüzde takım abi. Godzilla çocuk var.
Hadi bakalım. Altımızda var. Bayağı dive'lar şu an.
Döndüm abi. Haydi bismillah.
Aşağıda biri var. Aşağıda bir kişi var.
İnen var bir.
Aynen aynen. Onlar bizim oraya mı?
Ayrı.
Benim gittiğim yere alacaklar galiba. Biz öte ileri alalım.
Tek.
Daha da ileri alalım.
Abi bu adam tek burada aşağıda.
Ayrı atlamışlar. Ayrı atlamışlar. Ayrı atlamışlar.
Biz burayı komple buraya
Evet harika atlamış.
Ne oldu lan?
alalım. Burayı komple alalım.
Oyun çöktü bende, ne oldu?
Bunlar kaç atladı oğlum buraya?
Ben de şu sol aldım.
Dört indir ama.
Dikkat abi.
Aynen.
Gör çocuğu bir şöyle girdi.
Oy!
Yapma ya.
Abi yaptım.
Benim yanım var.
Benim de yanım var. Ben geliyor bitme. Geldi geldi. Abi niye gelmedi?
Kanka o kadar saçma bir yerde düştüm ki.
Abi benim oyunum beni geri attı ve sonra düştüm yani. Öyle diyeyim sana.
Bir dakika bir dakika, sessiz sessiz.
Bir tane vurdum koşana.
Bir tane baydım ben.
Helal. Phoenix önümüzdeki evde de adam var. Yok
Bir tane daha var burada üstümde.
arkamız da gelecek. Şurada galiba biri.
Biri üstümde z'liyor abi, bomba var mı?
Abi
Nerede?
bir setim var ya benim.
Ya burada bir yerde. Aa önümde. Bunu da yatırdım.
Çok iyisin.
Helal. Abi Azem'i desteklememiz lazım bizim.
Abi bir ses var burada, bulamıyorum. Atlayan biz miyiz?
Ben atladım da Azem'i desteklememiz lazım.
Geri çekildi abi bunlar. Bir tanesi bayağı şeyli gittiler. Yani şu ya senin
Eline sağlık Azem.
Helal Azam bu arada.
de. Ya
Göt göte gezelim de. Kanka şu tarafta da adam vardı ha.
Abi bir tane de aynen orada baymıştım.
Pushlayalım mı oraya hep beraber?
Şu evdeler galiba abi.
Oha, emin misin?
Değilim. Ama o yakın bir ses geliyor abi. Büyük bir ihtimal orada diye tahmin ediyorum. Çünkü evet orada.
Çok ayrı. Çok ayrı.
İşaret var mı bir daha?
Şu ev. Evin arkası.
Mavi ev mi?
Mavi mi?
Arkasına doğru çıktı abi. Geri çekiliyor.
Burada. Solum var. Aa, bende ses bug'ı var ya. Bana yardım var mı? Anlamıyorum hiçbir şeyin sesini.
Geldim.
Burada bir yerde adam var, ses duyamıyorum.
Geldim abi. Pusuyordur abi büyük bir ihtimal, dikkat.
Ya şu aşağıdaki tünelde ya da bu yandaki evde.
Evet.
Ses alamıyorum.
Evet. Aşağıda.
Solda. Tünelde galiba o ya.
Abi evde var.
Hadi değil.
Dışarıda evde var. Ya.
Aşağı atladım, buraya geç.
Fenis öndeki bomba aldım.
Tamam. İki katı açalım.
Aa, oğlum bende ses ters geliyor.
Nasıl ya?
Bildiğin ses ters geliyor benim kulağıma.
Çocuklar burayı bombalıyor bu arada.
Ben kulaklığı mı ters taktım? Yok. Oyun sesi ters bende.
Bak ya işte abi.
Abi ters takmadım kulaklığı ama oyun sesi tersinden geliyor.
Abi bunlar güzel pusuyor.
Fatih şu an bir karar almamız lazım.
Kanka çıkmamız lazım.
Çıkalım ya.
Poçinki'yi bırakalım abi. Gördüm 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 burada. Kırmızıda. Pushlayıp vururuz orayı.
Kask yelek ama.
Oh, bir vurdu.
Nerede?
Kırmızı da.
Bende ses ters geliyor. Ses ters geliyor.
Kaldırabiliyor mu abi seni?
Aa, kaldı.
Raci abi gel. Abi çabuk gel.
Radyo siyah burada.
Abi şöyle gelsene.
Gördüm.
Geldim.
Şu tarafa doğru gel. Tamam.
Kulaklığı ters takacak deneyeceğim şimdi.
Bir taraf abi.
Orada mı var? Helal.
Haydi.
Evet, işaret ettiğim orada da var. Yerde de var.
Fatih'i kaldır 3'e 2 şu an.
Kalktım kalktım.
Smoke geldi oraya.
Hayır orası tek iki vurdu burada.
Kim vurdu?
Abi sol şurada evde de var. Soldaki eve geçmiş.
Aa, ben hiçbir bok duyamıyorum.
Öne pushlayalım mı?
Abi şu ev var.
Buraya 5 inmişler bu arada ha, 4 değil.
Yok abi, Azem birini iki tane baygın almıştı. Bir tanesini bitirmişti.
Ha bitirmedi mi? Okey.
Biri bitmedi. Aa arkaya doğru gitti galiba yanlış görmediysem şu aradan.
Şu an o mavideki bir, ilerideki iki. Ama adam kalktı şu an.
Kanka ben şu an acayip zorlanıyorum oynamakta. Ses yok.
Abi tamam, yapacağımızı yaptık, saralım burayı.
Kanka tam neredesiniz?
Kanka Pochinki'nin içindeyiz şu anda.
Tamam. Neresi? Neresi? Tam en dış ama hangi dış?
En dışı, en dışı. Sağ üstte sukul yolu, sukul yolu.
School yolu tamam. Yani 3 katta yakın mı?
Kamyon var ya.
3 katta yakın mı?
Fure var ya, oradayız. Onun orası, onun yolunun karşısındayız kanka.
Tamam geldik.
Tünelin oradaki evler ya.
Tamam karşındayız. Arkadan gelin bak sesi duydunuz mu? Geldik biz.
Hayır. Evet duydum.
Duydum duydum duydum.
Bak zıplıyorum, bak
Tamam
Ben duydum.
zıplıyorum.
geldik kanka.
Kanka ilerideler bak.
Neredeler abicim?
Önümüzde 285'teler.
Kardeşim 3x isteyen var mutlaka.
Versene kanka.
Meme atıyorum. 140 56.
Eyvallah.
Alayım abi, 556 30 tane
Alırım valla.
Biraz verdim buraya.
var.
8 isteyen var. Sniper var mı aranızda?
Sniper kanka. Gelsenize buraya puştu vuralım seni.
Hangi evde? Nerede olduğunu bilmiyorum.
Kanka tam karşıdalar.
Kırmızı, iki katlı kırmızıdaydı en son.
287'de.
Evet abi, iki katı var bak, kırmızı ev.
Bizimkileri de çıkıyorum bir saniye. Duyun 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 abi. Buraya etmemiz lazım.
Abi şu solu unutmamamız lazım bak.
Gel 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 seri gel.
Burak abi.
Biliyorum kanka.
Abi araba üstü abi enerji olsun.
Gelin abi.
Ne oldu?
Gelin kanka. 3 katlı evdeyiz.
Bas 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 Burak abi gel gel.
Bas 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 bas. 3 katlı ev, 3 katlı ev.
Mini buldum. Kanka 8 alsana bana.
Gel gel gel.
İçerideyim.
İçeride misin?
Kanka attım 8.
Tamam.
Eyvallah.
Orada nerede abi adamlar?
Şey yapın.
Var mı?
Kanka şeyde ya.
Bak sol tarafında.
Boğaz biz değiliz.
Araba
Kilise, kilise, kilise,
Biz.
Biz.
kilise, kilise,
Zaman
Adamlar kilisedeymiş.
Oğlum cevap versenize nasıl?
kilise, kilise, kilise.
2 değil mi onlar?
Diye. Can
Onlar 2 değil mi?
Onlar 3 kanka.
kalmadı ya.
Dur dikkat abi.
Abi.
Kilisenin üstünde var. Orayı seri vurabiliriz bu arada.
Evet.
Abi yalnız ama orada.
Getir hadi. Arkadaşlar gelin.
Tabii tabii.
Seri vuramaz ya.
Kanka sayıları fazlaysa low onlarda her türlü avantaj var.
Kanka.
Yalnız
Hayır.
Kanka burayı kaparlarsa GG'yiz ha.
arkadaşları da girecek, buraya sıkacağız.
Burayı kaparlarsa sıkıntıyız.
Buraya girerlerse sıkışır.
Birini atsın, birini atlasın.
Geldim yanındayım.
Bizimkiler atlayın, bizimkiler atlayın. Üçlüyü burada bakın. Gel.
Tam geldim Barış.
Kanka biz bunlarla su köşesi alacağız.
Diğer grup gelirse kanka
Diğer grup da gelecek ya.
Kanka çok ya Puçukin içine alıyoruz.
tehlikeli olur bak şu an tehlikeli şey.
Puçukin içine. Alo.
Red zone var. Sal burada bari sal.
Tamam arayı koruyor.
Abi.
Adam ne yapıyoruz? Phoenix.
Abi
Onlar kalabalığız diye çıktı bence.
evet abi, biz kalabalık olduk diye geriye doğru oynadılar abi.
Evet onlar kalsın.
Şöyle yapsak abi, Poçkin'in içine girsek şu en sol taraftan bizde.
Puçuk zaten her türlü almamız gerekiyor. Puçukin içine oynamak mantıklı.
Çato'nun cesedinin oraya oynayabiliriz bu arada.
Evet.
O tarafa alabiliriz.
Çatonun cesedi
Ha
Evet abi.
nerede?
kilise duruyor, kilise dur, kilise dur.
Bir çatı var.
Bir tık daha yakınız onlar şu an.
Kilise çatı kanka. Biz koşuyoruz ama bizim etrafımızı sarabilirler.
Barış orada tek. Ha, tamam.
Kanka dikkat edin.
Evet abi. Yani birinizi açıklatırsa direkt çekecekler.
Ben çatıya çıktım da.
Abi yelek bulsam o kadar mutlu olacağım ki.
Aynen.
İki var da ego.
Kanka oraya geliriz var ama.
Tepeyi
Aa var.
Abi 556 lan.
Kesin Üçtü
Onlar iki değil miydi? İki değiller miydi?
İki gördüm.
Üçtü. Bizimkiler genç ama vuralım.
Geldim geldim.
Soldan çıksanıza.
Evet abi siz soldan çıkın, biz sağdan gelelim.
Kanka ben buradayım zaten. Arabaya gider.
Arabaya mı?
Arabaya Gitmediler, gitmediler, gitmediler.
Abi koş koş.
Ay düzelttiler.
Çok
Sağ tarafa doğru aldılar arabayı. Sağdan çıkıyor
Biz gidiyoruz.
Gidiyor.
Duyduk koşuyoruz.
Sprey, sprey.
Evet.
Patlatırız ya direkt patlatırız. Aa,
Hatta araba değişiyorlar. Araba değişiyorlar.
Patladı diye kaçıyor.
Diğerine.
Hadi be.
Süpersiniz.
Güzel güzel, elinize sağlık.
Güzel bir daha gitti. Kaldı bunlar iki kişi. Alır zaman üstünden. Ben
Phoenix
Nerede?
satıyorum, satıyorum. Ne olur olmaz satıyorum Ego.
Orada araç değiştirdiler.
Tamam. Bir daha mı değiştiler?
Northwest, Northwest bir tane.
Kanka sniper var.
Gelin loot'un kanka. Mini'yi ben bakmıştım orada, haberiniz olsun bak.
Northwest buggy vardı bir tane.
Araç yok mu bizde?
Tam gollayalım abi, çıkalım direkt lan.
Abi 556 var mı? 556
56.
Egocuğum attım 556 buraya gel Ego.
Efendim Bende var, bende var.
Ama Azem.
Neredesin abi?
Attım ben bak.
Tamam abi teşekkür ederim.
Altta Yesu.
Var ağrı enerji ne durumdasın?
Ben Bir tane ağır alırsam iyiyim ya.
İyiyim de iyiyim.
Kanka attım buraya. Attım buraya.
Geldim ya.
İki de enerji attım hadi. Çocuk çalışmak güzel sende.
Hadi öpüyorum, kolay gelsin. Lan ne vuruyorsun? Bir tane arkası verdi, onu da geri aldı. <laughs> Onu da geri aldı arasını. Tamam.
Dipçik var onun için onu alacağım bekle.
Gel abi gel, gel vereyim ben gel. Al abi.
Sen kralsın öptüğünü.
Bir şey diyeceğim. Bir alayımız Pochinki oynayabiliriz ya.
Kanka Pochinki bizde.
Sizden bilen var mı? Barış Çetin belki bilir. Benim kulaklık sesi, ya oyun sesi ters geliyor. Sağ kulağımdan sol ses geliyor.
Ne lan o?
Kulaklığı ters takarak oynuyorum şu an. Onda da güzel duyamıyorum her şeyi.
Amına koyayım yok mu bunu çeliştiye kakalamak?
Ya challenge ama Ruslara karşı challenge yapıyorum ama koyayım böyle bir şey var.
Barış abi gel.
Kanka o niye öyle?
Ne bileyim ya, delireceğim.
Niye öyle acaba?
Ha, hani kaplan vardı sende?
Var var bunda yok. G class'ta yok. Salak mısınız siz?
Ya ya.
Tamam dobarlanın, gel gel.
G olduğu için sürüyorum.
Ha, daha anladım abi. Ben oradaki
Burada da var bir tane bak. Burada da var bir tane ileride araba.
Ne oluyor lan?
Sizin orada araba var mı?
Tamam onu da biz alalım abi.
Biz alalım onu.
Var var. G class var.
Hey, o ne? O ne?
Tamam okey.
O ne?
Siktir git.
Abi smoke da alsanıza ya.
Ama burada iki kas falan var bak.
Bende var.
Kompansatör var.
M4 kıçını veren çocuk burada var bir tane abi bebek. Komp da var.
Aa,
Tamam abi.
Bu binada var.
ulan ses duydun mu? Biziz değil mi Pochinki?
Binanın ilk katında aynen.
Aynen aynen.
Binanın ilk katında var Azem.
Tamam abi.
Ulan bir kar 98 yok mu ya? Uzak fight olacak belli.
Ben bir yerde görmüştüm onu abi ama hatırlamıyorum.
Ben aldım kanka onu ya.
Yo yo, bende ekstra 8x var.
Bu arada Temiz
Ondan dedim ben.
Gel gel Barış gel.
yelek görürseniz seslenir misiniz?
Bende de bir var kanka, bir bakınsak mı kıyıl ya şuraya?
Niye işaretlenmiyor bu?
Abi buraya 30 tane 556 attım.
Bakalım.
Kiti olmayan var mı? Kiti olmayan var mı?
Uzun hızlı attım buraya.
Kanka 145 56 daha attım buraya, alın bunu da.
Uzun hızlı attım.
Barış kitiniz var mı? Vereyim mi?
Var var kanka.
Şu kar 98'i tekledim buraya.
Hani lan? Aha bak işte şu an oyun zevkime geldi.
Ve buraya enerji içeri bıraktım abi iki tane.
Pati, buraya iki kırık bıraktım.
Buraya enerji içeceği var orada.
M4 var, mermi var burada isteyen varsa.
Zıpladım bak burada.
Yine mi
Smoke da var burada gencolar. İhtiyacı olan varsa.
Oy oy oğlum.
Aman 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 aman.
<laughs> Ya oğlum.
Oğlum Azem lan o. Çocuk
Adam
Evet
iki tane tikiyi bitirdi.
arabaya kafa attı.
Bir de biz arabaya almış yürü de.
Kanka bunları atıyorum, isteyen alsın şuradan.
İn lan.
abi. Abi bir kaldırsın beni.
Adamın aldı.
Bırak abi.
<laughs>
Bırak abi.
Adam dropla.
Oğlum başta bizimkiler duruyor ya, kaldırıyorsun. <laughs>
Kardeşim
Lan oğlum.
<laughs>
Oğlum onlar halletti. Allah belanı vermesin.
kaç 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 kaç.
Abi buradan gidelim.
Öpüyorum sizi Ego.
Ya sizi...
Aga,
Oğlum siz ne? Haraç mı aldınız? Arabayı alıp gittiniz anasını satayım.
aga bir çarpmayalım.
Siktir git lan.
Evet, diğer arabaya bıraktım abi.
Buraya.
Biraz hasar aldıydı bizim araba.
Arkadaşlar.
İyi iyi tamam, bu güzel oldu.
İyi
Birinci izledim.
Ah!
oldu iyi. Çok iyi takım bitirdiniz. Güzel oldu.
Çato Caner'i çağır hemen kamerayı düzeltsin benim. Ya da sen gel Çato.
Nereye gidelim ya?
Çato gel gel.
Kanka çıkalım mı biz odadan?
Çıkın çıkın yavrum siz.
Abi ben yayındayım, yolluyorum Caner'i.
Çeksene Barış.
Çıkalım mı biz odadan Ego?
Çık İstiyorsanız full beraber gezelim kanka.
Bence aynen beraber gezelim abi.
Alabiliriz ya.
Alabiliriz aslında, mantıklı.
Evet evet.
Beraber gezelim abi. Şey olmasa hani gördük
Aynen.
Beraber yürüdük
mü her bir yandan.
Mantıklı.
Tam ben
Start
biz bu
sözleşme.
başladı mı?
yollarda.
Ya Ozan. Kardeşim.
Kanka başlamış olması lazım.
Just info kardeşim. Just info Ozan.
Sukulu çeviriyor olabilirler adamlara. Tokileri alsak mı o yüzden?
Sağ.
Kanka bizim bir yer almamamız lazım bak. Bir yer alınca çok güzel rushlıyorlar üstümüze.
Kanka adamlara eksik eksik.
Doğru.
Nereye rushlıyorlar şu an?
Öf. Kastı.
Kanka eksik dediğin iki eksikleri var. Bizde de bir eksik var.
3 3.
Üç mü vurduk?
Siz 2 vurmadınız mı?
Yok.
Biz biri vurduk.
Ulan o diğer arabayı da keşke tutsaydık o zaman var ya.
Kaçıyor galiba.
Diğer arabada iki kişi vardı.
Araba kim?
Yani adamlar iki eksik.
Araba kim? Alo.
Ben.
Yani çok büyük artımız yok. Bir kârdayız şu anda.
Solda sedan var sol yolda.
Ben benzinliyorum bunu.
Tamam onu alalım.
Dur ben bir kontrol edeceğim milleti. Geliyorum.
Bende de benzin var. Abi 4 1 mi? 3'e de 6 alırım bak ha.
Burada arabalar var. Arabaları güncelleyebiliriz.
Evet ya, bunları bir değiş tokuşlayalım.
Yok bizim araba iyi. Bizim araba iyi değil mi?
Update'le bro.
Ama dur dur, bunun üstü
Sedan'a talibiz.
Araba iyi ya.
kapalı kanka, kalsın Azem.
Oğaz'ı size alın. Ego Oğaz var ya, o büyüğü size alın.
Bir tane daha var. Ha, o ilerideki başı.
Devam devam. Oğlum.
Gel abi gel.
Bunlar skuter abi.
Sedan daha iyi.
Benzini de aynı anasını.
Abi lavuklar nerede hiç bilmiyorum ya. Şurada bir durup bakalım mı şeye?
Bir infomuzu çekelim kanka.
Okey'e bakalım.
Ya doymadın kardeşim ya.
Kaste oy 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 çok kötü kal. Burada durma. Burada kötü anılarımız var geçen turnuvada. Ben burada durmam. Çık çık çık.
Aman diyeyim.
Kanka buraya
Burayı tecrübe ettik daha önce.
Bak Toki'ye bakalım.
Skull'dalar.
Skull'dalar mı?
Skull'dalar oğlum, görmüyor musunuz baktan? Kapatın skoplara bakın.
Evet evet. Skull abi, skull.
Oynuyor
Almamız lazım o yüzden.
Biz oynayalım Skull'a. Kanka bir araba daha alalım. Soldaki arabayı da alalım. Gel sağdaki.
Toki'de de araç var. Toki'de de araç var.
Alan dışı Toki, alan dışı Toki abi.
biz Şurayı alalım o zaman.
Bizden geldi, bizden geldi, bizden
Gelin abi, gelin abi.
Bizi takip etsenize, bizi takip etsenize.
Abi arabayı sen alsana Burak abi.
Yesu gel, Yesu. Oğlum herifleri
Abi önleri adamları
Adamları buraya çekti. Adamları buraya çekti.
Abi kötü oldu bu. Çok kötü oldu beyler.
Binin.
Gelin.
Gel arabaya ara.
Biz niye burada duruyoruz hala?
Biz şu soldaki dağdan çıkalım ya.
Rozhok tepesi mantıklı değil.
Yer almaya gidiyorlar.
Mantıklı değil.
Gel gel, bizi takip edin, bizi takip edin.
Kanka Ruins'i almamız lazım bizim. Ruins'i almamız lazım.
Abi Skull atıyor.
Skull değil ya. Nere bu? Toki mi?
Toki atıyor, Toki.
Yukarıdan al. Hayır. Yukarıya al, yukarıya al.
Abi hayır, burada durma ya.
Biz gittik ha. Body'ye de.
Geri satmam lazım. Dur dur.
Ne yapman lazım?
Oğlum bizimkiler altta ölüyor.
Kanka
Adam gitti.
Biz ölürüz. Hayır, Toki var, Toki var bizde. Toki var.
Çekti.
Lan abi çek, altta bizimkiler kaldı. Alo.
İki kişi kaldı abi.
Arabayla bizim, tam arabayla bizden birisi alsın, ben düşüreceğim şuradan birisini.
Bende de scope var abi.
Düşürüyorum. Toki'den düşüreceğim. Bekle Ego. Sonra bizden birisi arabayla gitsin alsın onları.
Bak ben arabayı
50 saniye var. 50 saniye var.
Bizi çözmeniz lazım burada.
Tamam çözeceğiz. Sakin.
Aldınız mı?
Oğlum Azem
gitti öldüm abi.
Bir kişi alırız.
Tamam.
Biz kanka.
onlar Tepeye ben vuracağım. Ulan arkada dur. Arabaya bin kaçıyorlar. Arabaya bin kaçıyorlar.
Var başka?
Evet çok iyi. Devam devam devam. Oradan değil oğlum yukarı.
Geçtik haberiniz olsun.
Tam geliyoruz biz oraya.
Tamam okey.
Çok iyi yer.
Ay ay ay.
Ben gittim abi ya. Abi çok şeye gittim ben ya. Olsun alırsınız siz abi. Hadi abi.
Bir kişi alabiliriz arabaya, bir kişi daha.
Abi gidin gidin siz. Ben yürek gidin.
Adamın bacağı.
Bunların hepsi gitti mi kanka?
Bir şey diyeyim mi? Alsana ha. İşte araba
Kanka, gel
Bizi burada sal sizin takıma kanka. Burada sal.
Gidin gidin gidin.
Gidin. Geç.
Bir de kimin nerede olduğunu gidin siz.
Aynen aynen.
Kastık bayağı kastık.
Tepeyi almışlar.
Bizimkiler yok.
Sağdaki tepe
Aynen aynen kuramdır.
Abi adamların önünü çok rahat alabiliriz şu anda ya.
Ulan gördün mü şunu?
Var herhalde.
Tamam geç geç geç.
İlerleyelim.
Şu tepeyi almışlar ya.
Lan Bizimkileri diğer adamların yanına bırak. Patileri bir takım yanına bırak.
Biz yalnız kaldık ya.
Kanka. Onları yalnız bırakma yani. Patiler kiler çünkü.
Tamam.
Biz görüyoruz bu arada.
Beraberler.
Ölüyor musunuz?
Görüyoruz görüyoruz.
Amına koyayım durun.
Kanka
Şuraya alsak çok iyi olmaz mı?
Çok iyi olur ama oraya alır kanka adamlar.
Abi bak buradan görünüyor gel bakayım.
Az kendi adamını vurdu.
Kanka bizim bir tık yaklaşmamız lazım oraya ama.
Şu aşağıdaki uçuruma gidelim gel gel.
Buradan gidelim bak. Orası görüyor çünkü bizi.
Okey arkanızdayım.
Bence hiç sıkmayalım önce. Infolatmayalım.
Ya Ozan.
Drop da adamların üstüne düştü, şansımıza sıçayım ya.
Harbiden ya.
Bir şey olmaz.
Şurada da araba var.
Oğlum görüşüm olsa atacağım spreyi de.
Yesu orada mısın? Aa sağ tarafa almış bunlar.
Şu şey tarafında.
Ya adamlar da alanda. Adamlar alanda.
Alanlar yuh ya yuh ya.
Adam
Abi.
Biz bu evi şu evi alırız ya.
Kanka o ev mantıklı bu ara. O ev
O ev bayağı iyi bak. O ev bayağı iyi. Arkadaşlar Barış her takımlara söyle drop'un oradaki şey
Onlar oraya gidiyor. Onlar oraya gidiyor. Go go al al evi.
Nerede?
Al evi.
Aa bak
Şu tepeye gittiler. Şu tepeye gittiler. Şu tepeye gittiler. Tamam.
Drop'un tepesindeler.
Evet.
Oyun oynanmıyor lan.
Tamam. Burasını alırsak zaten bu oyun bize.
Aynen aynen.
Al sabit sit kal.
Hadi bakalım.
Oy çöktüm.
Soldakiler bizim.
Harbiden ya.
Çöküyorum. Büyük çöküyorum.
Harbiden
Şu bana baksana. Bir fotoğrafını.
Drop tepesinde bir var.
Abi baklı daha ya.
Araba orada var. 75-60 arabanın orada var.
Ne?
AVM'leri var.
Arabayı çekti adamlar, gördünüz mü?
Render bug'ı harikasın PUBG Mobile.
salak
Abi bak var ben.
Body drop.
Abi aynı abi çok güzel.
Çok iyi.
Verdim.
Heriflerden sıkıntı yok mu? Hiçbir
Baydım
Evet, onu da gördüm.
Ego çok iyi.
Yorarız ama burada. Burada yorar. Bilebileceğimiz
Olalım.
Bak bak sağda var. Ha sağdakini gördüm. Çok güzel.
Kas gücü headshot dedi abi.
Ha.
Ya
Bak bak
sanki burada az kişi varmış gibi geliyor ya.
Bunların devamı var gibi ha.
Evet.
Bu sırasını bassanız. Arka dikkat edin.
Yedi.
Ruins biz miyiz?
Aynen aynen.
Evet tamam okey.
Yukarı bakayım şöyle.
Bak lan. Bak lan.
Oo.
Farklı bir noktadan yedim ben. Farklı bir noktadan yedim.
Bir body daha yedi.
Bir tane şurada bak abi.
O body yedi. Yesu.
Okey.
Tamam sakin, bir tık sakin durun.
Ben de birisi rotate atsın. Ben de bizden birisi rotate atsın abi.
Nereye
Kanka rotate çok riskli ya.
Yo yo yo, ben ikili ikili
Sağda açık var bak, bizim takım sağda açık var. Bizim takım sağ... Ya bizim takım Phoenix gelsene.
Evet.
Barış sen neredesin?
Kanka gel gel, burası daha mantıklı.
Abo.
Kanka bir alan atsın bence bak 0-0 şu an.
Kanka,
Evet şu alanı bekleyelim kanka, şu alanı bekleyelim.
Var zaten önümde. Yani safe'im zaten ben. Adam burada burada. Diğer adamları burada kanka. Bak gördünüz mü?
Bize info versene. Arabayla geliyor, arabayla sağdan araba geliyor. Sağda araba geliyor.
Evet. Yeso. Ben Yeso'ylayım abi. Barış sen.
Kayanın orada durdu.
Evet işte orası.
Alan bizde beyler. Alan bizde, alan bizde.
Alan çok iyi, alan çok iyi, alan çok iyi.
Bir tane body, bir tane hit attım.
Aa Barış buraya doğru gel bence.
Bizim o arızayı vurdular lan. Phoenix gelsene.
Efendim.
Phoenix yaparsak çok iyi olur, yapamazsak da şanssızlık. Hazır mısın?
Şu an burada kalırsak kazanıyoruz ama zaten.
Motorla gidiyor, motorla gidiyor.
Film var mı? Aa motor geldi önüme.
Önüme Önüme
araç İki de mi baygın?
Abi
Phoenix araba geliyor, araba geliyor.
Arkada araba var.
Düştü, helal Vuzi. Daha gelen var, daha gelen var.
Buraya döndüler Pati.
Biziz bak, bizi vurmayın sakın. Bizi vurmayın sakın. Önümüz var, body vurdum.
Uaz tarafındaki biziz ha.
Şura var, şura var.
Abi,
Barış abi ben 100 metre var. Alabilirsin beni burada.
Smokeçiler kanka, smokeçiler.
Bana gelsene Ozan.
Gidiyorum sana, gidiyorum sana.
Kanka içeri bir smoke at gel Ozan.
Arabanın oraya bakın. Bak sağ açıldı. O Phoenix sağ açıldı araba.
Arkamıza geçecek, arkamıza geçecek.
Kaldı bu arada.
Ozan. Kanka smoke at.
Arkama geçti.
Okey abi.
Araya geç, beni vuruyor.
Bak önümüz var biliyorsun.
Bak smoke lazım.
Furkan abi. Furkan abi kalkınca gelsene bana ya da
Geleceğim abi.
Aa çok kötü yer düştüm. Phoenix mümkün mü?
Kanka bir saniye.
Hemen geliyorum.
Bana rushlıyorlar Pati.
Biri koşması lazım yalnız.
Dur sakin.
Pati mümkün değil.
Geldim Yeso, geldim.
Mümkün değil bu arada.
Sağ arkadan gidiyorlar adamlar.
Araba.
Yesu'yu aldın mı?
Hayır hayır alamadım. Alamadım.
Al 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 acele al. Yetişemeyeceğim.
Şurada Phoenix geldi.
Pati kendimi gösterdiğim an aşağısı geliyor beni.
Hadi.
Yemin ederim F'ye bastım.
Düştü sadece.
Geliyor geliyor geliyor.
Uzat bana gelsene.
Geldin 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 geldin. Onu
Çok iyisin. Çok iyisin.
Nasıl ölüyorsun sen ya?
Çok iyisin.
Seni kaldırabilmem lazım.
Solumuzda durdu. Solumuzda durdu.
Oha.
Durdu. Burayı görebilir mi acaba?
Kitleyim o zaman.
Pati hayatta kalmamız lazım burada.
Başka simon yok değil mi?
Bir tane daha var, bunu da buraya attım.
Ay bomba aldı beni.
Kanka ben geliyorum da.
Oy.
Gelsene gelsene.
Gel şurada kaldırabilirsin. Gel gel.
Ha, çok
Gel buraya gel buraya.
Bomba atmaya devam ediyor.
Al onu al onu.
Halledeceğiz halledeceğiz. Sıkıntı yok. Halledeceğiz.
Buraya hala deli gibi.
Biz burayı da oyalıyoruz arada bak. Alt da biz vuruyor. Bizim takım. Aa çok iyi bomba attı ya. Çok iyi bomba attı ya.
Dur dur sıkıntı yok ya. Bununla yaklaşacaklar mı ha bizim evlere doğru?
Evet. Yaklaştılar ona, hatta bomba atacağım.
At kanka sen dikkat et bize.
Abi bu adam bizi oynatmıyor ki aslında zaten burada. Sokacağım. Sıkıştım ya.
Barış, evet Barış.
Abi eve gelemiyorum. 3 kişi beni pikiyor sürekli.
Sağ taraf mı doluyor ya?
Evet. Arabaya bindiler.
Aa, araçlar, araçlıyorlar.